Evet arkadaşlar, şimdi bu yerli kafe restoran denilen bir yere geldik. Görüyorsunuz tamamen deniz sıfır. Bir yerde oturacağız. Sipariş yemek falan söyleyeceğiz.
Hadi bakalım o zaman. Çekeyim, oraya da çekeyim. Şöyle. Nasıl yeriniz? Ki açtıracağım şunu.
İyi, güzel.
Tamam.
Tamam.
Ya da şuraya geç istiyorsan.
Yok, şimdilik iyi, iyi burası. Güzel.
Öyle mi? Suya karşı ha? Batum'dan sonra.
Aynen öyle. Çok iyi.
Bize sıfır.
Öncelikle
Teknenin büyük tekne geçti, onun dalgası geliyor. Ben bu denize aşığım. Kokusu var ya böyle koku, deniz kokusu, iyot kokusu. Bayılıyorum ya.
evet, çok güzel bir, evet.
Yani çok da güzel bir yere geldik değil mi?
Şu an Sığacık'tayız. Öyle değil mi? Öyle mi?
Evet, Sığacık'tayız şu an.
Tamam. Deniz kenarında bir Yakamoz diye bir kafe, restoran bir yerde oturuyoruz.
Sığacık merkezdeyiz. Hı hı.
Aynı zamanda pansiyonları da var onların. Her neyse ama bunların manzarası yani çok harika yani.
Çok güzel, evet.
Şöyle kamerayı çevireyim sizin için bir bakın.
Ay, hatta şöyle şeyleri de gösterelim. Rüzgar şeylerini.
Şöyle rüzgar o ne oluyorsa elektrik üreten şeyleri. Ondan sonra tekneler falan. Şöyle masalar. Böyle mavi masalar. Minder üstünde oturuyoruz.
Hı. Ben beyaz Nunu'yu çok sevdiğimi tekrardan söyleyeyim. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Ben de seni çok seviyorum.
Aşkım benim.
Çok güzel, teşekkürler. <laughs>
Ne oldu?
Yok bir şey.
Canım benim. Biz yani 6. balayındayız şu an. <laughs> 6. balayı sonrası devam ediyor.
Bitmeyen balaylar.
Evet. Evet arkadaşlar, burada da mezeler var. Mevsime göre iyi yani.
Tamam. Bir de asil oturma yer. Şöyle dışarıda.
Eyvallah.
Ve nar ekşisi.
Düşmeyle, yükselmeyle ilgisi yok.
Bunu bir bardağa bir tane kaşık koyuyormuşuz.
Yok yok, şeker hastası olan alır onu.
Karıştırıp sonra
Şeker hastası da annem ondan merak
O
içebiliyormuşuz.
ediyor.
zaman tatlı kaşığıyla sabah alsın.
Yani hepsini dökmeden.
Nar ekşisini ama. Öbürünü değil.
Şunu da vereyim.
O da şey dedi.
Böyle kansızlığa falan da iyi geliyor.
Kansızlık varsa, kan değerleri düşükse özünü sabah tatlı kaşığıyla alacaksınız.
Öyleymiş.
Eyvallah mı?
Bu pişi değil mi?
Anne, bir şey istiyor musunuz buradan? Ne kadar çiğ börek acaba?
Gerek yok.
Burada. Sana da kestirtiyorum. Sıcak sıcak yiyin. Büyükmüş ya.
Hmm.
Epey yapıyor.
Okey. Çiğ börek. Burası neydi? Yani bu ne? Burada da sokak.
Buranın ismi ne acaba?
Ha, Zeytin Kafe, tamam. Burada da işte sokak lezzetleri böyle denemiş oluyor. Ayrı ayrı koyabilir misiniz? Ayrı ayrı yiyeceğiz ya şimdi. Buyurunuz. Afiyet olsun.
Baba sen de yiyor musun? Böyle.
Böyle.
Çiğ börek deneyişi, sokak lezzetleri böyle bir yerden.
Hadi deneyelim. Güzel.
Güzel mi? Farklı mı?
Hmm.
Ne aldınız buradan?
Mandalina lokum.
Oo, lokum. Burada lokumlar da var. Çeşit. Aa, baksana buna. Nasıl yorum? Güzel mi? Anne sen aldın mı böreğini?
Bunlar değil. O sorma şeker dediğimiz bu.
Boşa çekiyorsun.
Üstüne bir krem peynir.
Konya mantıyla sorma şeker değil mi? Teşekkür ederim.
Nasıl?
Güzel. Çiğ börek daha önce hiç yememiştim ya. Hep görüyordum. Ispanaklı var bak.
Kardeşin anneanneni aldı.
Ha, aldık aldık. Orada.
Dur bir tane.
Atom.
Hı?
Kadın budu köfte var.
Bakalım şöyle çekelim bir dakika baba. Oo. Buradan ne denemek istersiniz? Alalım.
Arnavut ciğeri.
Al şunu. Ne istersin burada?
Ne denemek istiyorsun? Bunda ne var?
Mücver var.
Böyle sokak lezzetleri. Bakalım.
Hoş geldin.
Bulduk, sağ ol. Burada da bir sürü bir şeyleri var.
Macun var, pamuk.
Başka türlü.
Buradan bir şey mi alsak ya dolaba? Yurt dışı için. Şimdiden ha? Hatıra.
Güzel olur.
Bak.
Magnet alabiliriz.
Fiyat 30 liraymış. Değil mi?
Ama biz magnet bakalım bence.
Ama bak benim elim ayağıma dolaşırsanız.
Magnet bulursak alabiliriz.
Nasıl Sığacık yorumu? Beğendim.
Güzel. Sen beğendin mi?
Çok.
Bütün ürünler kendi bahçemizin ürünü. Zeytinyağı da dahil yani. Erken hasat soğuk sıkımdır. Bunlar da karabiber şurupları.
Ameriman. Burada.
Zeytinyağı.
Zeytinyağları bu tarafta.
Acı biber sosu.
Arzu ederseniz tattırabilirim. Biz yağı ilk hasattır bu. İlk hasat yeşilden çağlaya dönerken elle toplanır zeytin. Tatmak isterseniz tattırabilirim.
Hangisi? Şunlar mı?
Hepsi bakın zeytinyağlarımızın hepsi aynı.
Olur, ben alıp tadabilirim.
Tabii ki tattırayım.
Bunu tadını çek.
Hı hı.
Erken hasat yeşilden çağlaya dönerken toplanır bizde zeytin.
Kaç lira peki?
Kilosu ne kadar?
Şimdi bakın 5 litrede kilosu 230 liraya geliyor. Pardon, 5 litrede 320 liraya geliyor.
Çok iyi. Bak sen de kadar.
Aa, ben aa.
Kendi bahçemizin yani yağımızın arkasındayız. Türkiye'nin her yerine de gönderiyoruz yağı.
Çok güzel ya.
O zaman bir tane
Tamam.
Şuna çarptın ya ona.
Hiç fark etmez, hepsi aynıdır.
Ah.
Ben dursun.
Evet arkadaşlar.
Acı sosumuzu aldık.
Zelice Bay Barbara acı sos aldık.
Vay vay vay. Yalnız zeytinyağı muhteşemdi. Gerçekten.
Evet, aynen. Bakalım öyle mi?
Evet.
Ben tadına bak.
Bir de bu tamam yapmak ki Ayhan Sicimoğlu sağ olsun öğretti.
Çünkü. Afiyet olsun diyelim o zaman.
Buraya girmişler.
Ha, buraya gireceğiz, tamam.
Aha.
Gözleme inci hani. Oo, bayağı güzelmiş. Bakalım.
Çok iyi.
Nasıl lezzet?
Harika. Kaşar çok iyi. Patatesi bilmiyorum da.
Şöyle.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Magneti aldık. Bir adet çantama koyuyorum.
O zaman şöyle beni çeker misin? Eski takipçilerimiz bu lafımı hatırlar arkadaşlar. Şimdi Urla oradan Alaçatı. Batum'da biz ne diyorduk? Ne yapıyorduk? Anı yaşıyoruz, anda kalıyoruz. Devam. Bak Seferihisar Belediyesi görüyor musun? Ama burası Sığacık işte. Bak. Aa, mandalina bak.
Düz gideceğiz.
Kilosu 15 lira, ister misin?
Alalım.
Dalından.
Ondan evet. Şey durdurman gerek yok. Geliyoruz diye bilirsin.
Mandalina alacağız da. Siz mi bakıyorsunuz?
Mandalina alabilir miyiz?
Siz mi bakıyorsunuz?
1 kilo. Tamam.
Ver şeyi. Bozuk yok. Buradan al.
Cüzdanın sende mi? Tamam.
Sen şey oradan mı? Öbüründen mi?
Yok.
Buradan mı?
Aha, evet. Mandalina görüyorsunuz. 4 kilo 50 TL. Şöyle çekirdeksiz. Ama kendileri üretiyorlar. Nasıl çekirdeksiz yapıyorlar? Teşekkürler. Sağ ol.
Şöyle vereyim.
1 kilo.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Marina'ya Teos'ta.
Buranın bir özelliği var bence. Her tarafta mandalina ağacı vardı değil mi? İyi ki de aldık ya.
Evet ya.
Çok tadını merak ediyorum.
İyi. Tadına.
Yani Bodrum mandalinası mükemmeldir. Bakalım onunla yarışacak mı?
Böyle arka tarafta marina var.
Üzüm de var. Patlıcan var. Nar var. Ne istiyorsak var.
Her tarafta evet sebze, meyve fazla.
Ya bir de söylemeyeyim de bulunduğumuz mevsimi ay değil mi? Ona rağmen bulunduğumuz çok.
Evet. Kesinlikle.